Bravo, gerçekten alkışlanır.
Gerçekten ben teşekkür ediyorum sana. Olması gereken ya şu Özlem'in tabağına da düşük vermen gerekiyordu. Ama seni tebrik ediyorum. Evet, benim ayvamın çoğu yerlerinde siyah siyah, yani hani böyle suyu çekilmiş olurdu ya. Öyle ayvam vardı. Belki tatsızdır. O yüzden dedim ya seni tebrik ediyorum. Hani ayvanın tadına bakaraktan puan vermediğin için. Ki biliyorsun ki ne kadar güzel, özenli, düzenli yaparım.
Evet, oradaki en özenli, en düzenli tabağı benim
Bir şey diyeceğim.
Keşke beni bulup diğerlerine de bir verseydin
zaten.
Ben konuşabilir
anne.
Hüsniye teyze her zaman der ya hani lezzet, lezzet, lezzet.
miyim? Biraz sonra sen konuş.
Lezzet alamadınız. Bir de o kadar malzeme veriliyor ya hani bize ayva veriliyor, şeker veriliyor vesaire. Senin gelinin o kadar malzemeyle lezzetli siz bir tabak çıkardı. Nasıl oldu da 5 verdi?
Bir tek
Lezzetsiz mi?
Çünkü
ayvanın tadı bak. Bir tek içerisindeki hazırladığınız ayva marmelatının tadı hoş değildi. O da ayvasından muzdarip, özene bezene hazırlanmış bir tabak akıl oyunu yaptığında Hatice'ye ait olduğu zaten ortada.
ya
Buradaki en özenli gelin Hatice Karabulut.
işte bunu deyin.
Bu.
Deyin ki ben gelinimi buldum.
Tamam. Şimdi bir saniye, bir saniye, bir saniye Rabia, bir sakin ol, bir heyecanlı dindir.
Lezzetsiz tabağına 5 puan verdim.
Senin tabağın da aynı şekilde özene bezene hazırlansaydı, eğer aynı tatsızlık olsaydı yine benden 5 alacaktı. Niye? Ben diyecektim ki bu da Hatice'nin tabağı kesinlikle. Anlatabildim mi?
Ya kusura bakmayın Hüsniye teyze.
Artı ondan sonra 4 verdiğim tabak Özlem'e gelince baktım. Onda da bir tertip, bir düzen var, bir lezzet var ayvasında. Bunu da kaçırmayayım dedim, ona da 4 verdim. Tamam ama burada ne olursa olsun en düşük puanı ben yine sana verecektim.
Kusura bakmayın, siz bir numaralı tabağa, lezzetsiz tabağa 5 puan verdiniz ya, ben sizin bana verdiğiniz biri hiç sayıyorum. Çünkü olmamış bir tabağa ya lezzeti olmayan bir tabağa 5 verdiniz.
Rabia
Neyin tadımından bahsediyorsunuz?
Ya defalarca anne açıklıyorsun, anlamak istemiyor arkadaş.
an bak canım.
Çiğ bir tabağı yemektense en azından ayvası lezzetsiz bir tabağa yani 5 puan vermiş.
Şimdi ben bir iki dakikada ben girebilir miyim konunun içerisine? Ben sizi neden alkışladım biliyor musunuz?
Evet.
Beni bulduğunuz için alkışladım.
Canım benim.
Gerçekten beni buldunuz. Çünkü çok düşündünüz. Bir emin olamadınız. Baktınız, baktınız, baktınız. Hatice her zaman yakar zaten. Bu bariz belli. <laughs> Hatice'yi beşe...
Orada yanık bir şey yoktu.
Bir saniye Hüsniye Hanım.
Sen bunu uyduruyorsun şu an.
Bak ben sizi dakikalardır dinliyorum. Siz de beni 2 dakika dinleyin lütfen.
Yok anne, bunlar severler bunları söylemeyi.
Lütfen 2 dakika dinleyin. Bak gayet sakin konuşuyorum. İlk tabağı Hatice olarak elediniz, 5'i verdiniz, tamam. İkinci tabağın günahı neydi? Çünkü Merve altında var. Biliyorsunuz ki Merve nizami yapıyor. Biliyorsunuz ki Merve düzgün yapıyor. Özellikle çanaklı tabakları Merve çok güzel çıkarıyor.
Ay.
Ay sıkıntı etmeyin kendinize. Ben aldığım birden gururla başım dik bir şekilde çıkarım burada.
Merve, senin çanağında da sende de ciddi rahatsızlıklar var. Neden biliyor musun?
Siz gibi.
Bak neden rahatsızlıklarım var? Çünkü senin rahatsızlığın ana sebebi Hatice Karabulut. Anlatabildim mi?
Ya bakın bağlamayın Hatice'ye ve neticeye.
Sen Hatice...
Ben tabağımdan bahsediyorum, yaptığım işten bahsediyorum, yaptığımı biliyorum. Lütfen benim tabağımı ve lezzetimi konuşun, tamam mı?
Olmamış. Yok.
Siz ilk başta dediniz ki bire göre bu daha lezzetli.
Nesi lezzetliydi? İçindeki ayvası hayatım.
Dedi mi demedi mi?
Anlamıyorlar.
Hamuru daha bu da özenle
Kesinlikle öyle söyledi.
Anlamıyorlar.
yapılmış dediniz mi? Dediniz.
Ne dedim?
Özenle yapılmış dediniz.
Yapılmış ama ilk tabaktan daha güzel değil.
Çünkü Merve onun altında biliyorsunuz.
Hatice'si var, ayvası var, tabağında mis gibi lezzeti, özentisi var. Merve'nin burada söyle nesi var.
Lezzetli var ya.
Yanmış tabağı var.
Günün kritiğini yapıyoruz. Son noktayı Nurten Sultan koyacak. Sürpriz.